Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün köye kar yağışının ikinci günü. Hala elektrik yok. Sular da kesik. Depodaki sularla idare ediyoruz. Elektrik direkleri göçtüğü için daha hala TEDAŞ yapıma gelmedi. <clears throat> Yollarımız da kapalı. Yani ana yollar açık ama mahalle ve köy aralarındaki yollar kapalı. Bu yüzden ulaşım da sağlayamıyoruz. Arabamız çıkmıyor olduğu yerden. Kimse de buraya gelemiyor şu an. Bakalım nasıl olacak yani. Bugün çok işimiz var arkadaşlar. Şu an ben saman nasıl hazırlıyorum. Sabah ikindin şu an vakit. Sabah işte adak kesimi için gelmişlerdi. Adaklarımızı kestik.
Bulut gelince var ya.
Buz gibi oluyor.
Acayip donuyor ya.
Şöyle şunu korsunuz mesela.
He. Yanına Tamam.
Yanına da boynundan bir parça. Bu olay tamam.
Okey.
Yani öyle.
Ha, evet.
Sonra da bildiğiniz gibi karda ahırımız göçmüştü. Tekrardan yine kar bekleniyor. O yüzden oradaki brandayı kaldırmamız gerekiyordu. Onu kaldıracağız.
Boynunda. Kendine kaldır git bakalım göreceğiz.
Ah!
Kendini yerim düşüreceğiz o kafadan.
Kim var burada?
Kimse yok. İçinde su yok değil mi?
O varsa çok azdır, ben kar koydum. Sadece sıyırdı.
Kalsın.
Kalırsa kalsın. Sen suyu ne yapacaksın? Suyu atamazsın. Yani üstünde bir iki kırıntı karın suyu gittiyse git. Yoksa ben o da varmış ya. Şimdi bunu böyle atıyoruz. Onu buradan tutuyoruz.
Bunu nasıl atacağız?
Ya ne yap? Sürekli yürüyorsun.
Ne yapacağım birader de.
İndireceğim. İndirmeyek mi? Bu kalsın mı?
İndireceğiz tamam.
İndireceğiz üstünde yürümek için.
Dola alır
He?
ya orada kalsın ise içine su dola alır bir yerindendir ya.
He. Benim şurayı da çöz. Sen çözebilir misin? Bağlı değil.
Ne oldu kız, ne yapıyorsun?
Bağlı ya. Nasıl bağlamışlar ya?
Geçtim. Karın içine gömüldüm.
Ya onu çözemez bıçak getir.
İçine dışarı çıkar Neşe paçasını.
Onu kesin.
Dışındaydı karla birlikte içine. Git buradan.
Baba bıçağın yanında mı?
Yanımda.
Versene.
Burası çok tehlikeli olmaya başladı.
Bayağı su var, tahtalı yok.
Şuraya vereyim mi?
Yüreği bir bakalım. Fazla yok da.
Kar mı kaldı kızım orada daha?
Nereden?
Orada amcanın olduğu yerde.
Su var herhalde, onu şey yapıyorlar. Ay çok canlıymışız. Ay.
Ne yaptın
Kaldırma, uçlarını kaldırın. Tekerleme çocuğum.
Tekerlemeyeyim mi?
Şöyle şöyle alacağız.
Baba baba şurayı kaldır baba.
Dur bakalım.
Ha.
Heh.
Çok güzel destek çıkarım size. Ben iş yapıyormuş gibi gözlerime basmayın. Bir şeyler oluyor.
Oluyor mu amca?
Olacak mı?
Çamurun içine bir atalım koca ya.
Şu ucu çıkaracak. Çıkaracağız.
O uç çıkması lazımmış. Hoca kim çıktı çıkar? Ay değil.
Varayım oraya.
Dur anne dur.
Dur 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 şuna bak.
İyi açmışsın amca ha burayı maşallah.
Ayhan bağırıyorum. Bağırıyorum. Kimse yok.
Duymuyoruz ki biz hiç.
Dur mavi mi?
Biz bu kadar çabuk açabileceğini tahmin etmemiştik amca.
Amca gitme şeyin üstünde dur.
Neden?
Amca dur şimdi.
Müslüman.
Daha çok karanlık.
Yıkılır mıkılır. Ay amca bir yerine bir şey olur dur.
Dur dur ucunu tutacak dur.
Yıkılırsa yıkılsın.
Sen ucunu da yıkılmaz ya, ben üstüne gezdim onu akşama.
Yıkıldığı neyse senin bir yerine bir şey olur.
Yıkılırsa buradan geçeceğiz ben. Sonuçta.
Ucunu tut çek.
Şu kapı verirse gidersiniz ha.
Korkma. Ben öbür tarafa geçeyim dur buna. Ucunu bana versene.
Aynen babam öbür tarafa geçsin.
Ucunu verebilsem.
Bakıl bana.
Ay nasıl eğilmiş bir şey. Orada atılacağız bunu da öte tarafa.
Yönetecek mi? Olmadı o.
Ne anlatacağım ben götürüyorum.
Şu tarafa aşağı vereceğiz
Atamıyoruz işte.
İşte
anne, tamam mı?
Şeyini.
ben ona diyorum o yana atıverecekmiş şimdi diyorum koy.
Şu. Gel.
Ne bu?
Şuranın ucunu tut o zaman.
Abim de aşağı inmesi lazım ya.
He. Şu tarafı.
Önce bir ucu birini çekelim daha göre ortadan
He. Ondan çeke çeke gidelim.
Şurada otursam.
Tamam ver sen bana ucu. Tamam. Burası.
Bir abine de verebilirsen Gülsün abi.
Yavaşça. Bana bak.
Atla sen aşağı.
Ama buraya geç içine bakmış.
Ben içine geçiyorum. Atlan ben bilirim.
Atla birader ucunu.
Bak ne oldu orada? Yani kaldı altından dedi. Yanıma gelsene. Ha.
Durun toparlamayın.
Toparla toparla.
Şuraya az geri çektir bakalım.
Buraya gelecek bu tarafa sen birader.
Kalkmıyor.
Kalkar.
Haydi emmi.
Siz sabredin, gelir o, gelir gelir.
Aslan emmim.
<laughs>
Aslan emmim. Sen yaparsın emmim.
Ayşe seni YouTube videonu nasıl şöyle koydun acıma. Ay!
Ama adamlar için güzel macera olmuştur karın içinde hayvan kesip yüzmek.
Orada bir yerde akılıyor çocuk.
Adamların çok hoşuna gitti bu bak.
Parayla iş yapsalar olmaz kızım bu karın içinde.
Adamlar diyor bir de karnımızı da doyduk. Biz burada diyor bayağı çay demledik.
Millet diyor bizim için davar kesip bir de karnımızı doyuruverdiler diyor. Biz kurbanı da buradan alsak diyorlar.
Yedi çadırdaydı. Eti koydular geldiler en son biz eti koya gene bari diyorlar. Bir çay hazır. Bayağı dedim. Bazlama da hazır dedik.
Karın içinde arabayla bulunur mayan öyle hizmet.
Çocuğum dur, kaldırma orayı.
Tamam.
Doğru biri çıkmış.
O karı kurtarmış mı orayı?
Nasıl yıkılmış ya?
Oraya ağacına kaldırır Ayşe.
Kirlenmiş.
Ayşe ağacına kaldırır şu ağaçla.
Orayı geri.
Lastik gibi geliyor işte delikte şey
Orayı geri takacağız.
Ayşe tepeyi diyorum. Şu ağacı.
Değil mi?
geri takacağım mı?
Takmıyor.
Bak.
Şunu.
Dur bakayım ne diyorlar anne bir.
Takacağız da nereye gitme.
Burası gitmeyecek.
O tepeyi kurtarak mı?
Yok yok, kurtarmayacağız. Geri çekeceğiz oraya.
Ne geri çekeceğiz?
Ya buralar
Böyle kalacak mı?
ahır kapalı, içinde mal.
Mal nereden çıktı gitti hakikaten?
Yan taraftan çıktı gitti.
Ha. Tamam bunu buradan alırız biz atarız gayrı.
Orayı yukarı geçireceğiz koya birader. Niye geçireceğim mi?
Geçirmiyor.
Niye geçireceksin de?
Su içine gitmesin diye.
Amca bunu böyle eteğini kakıvereceğiz zaten.
Açacaksınız tamamen.
Evet, açmayacak mıyız tamamen baba?
Ya.
Ya gitti de ne gitmedi? Biz buraya marka atacağız mı?
Ya atmayacaksınız da öyle yağmurda gelip dursunlar diye.
Yok yok yok, hepsini atacağız.
Dursun. Neye kızım şu ip gibi yerin altında yağmur çamurda var durur. Ne zararı var?
Ama kar yağarsa tapıdır.
Tamam dursun. Ha?
Ha?
Kar yağarsa tapıdır.
Kar yağsa tabu gene getirmiş ya kar yağayan harın.
Oraya.
Ya hayır, atak oraya kenarda dursun.
İyi canım o zaman.
Bence.
Şurayı da çöz o zaman sen.
E dedim demin ağacını açtı.
Tamam. Aman aman!
Öyle değil kızım, üstünü çekeceğiz. İkisini birden şey etmeyin. Şurada telle bağlı hutalar.
Şimdi şöyle çek blok.
Çözdüm amca burayı. Bura bir de telle bağlı.
Çöz onları.
Teli nasıl çözeyim? Tel çok tel.
Ben orayı çok çektiydim şunlarda.
Dedim sana bir... Ha, sen nereye? Yengene çok zaman var ya.
Aha.
Şöyle havanın ortaya
Elif pense getir.
Sen kenara mı gittin?
geç bakalım kenara.
Amca dur şurayı bir aç.
Açtırın onları.
Şimdi su var. Dur amca dur. Durun bir dakika.
Tamam bir daha.
Az.
Dur. Dur amca.
Ne oldu?
Burası su var su.
Orada ha bir şey var.
Ha, gelmez yani.
Yenge böyle katlayıvereceğiz, kalacak böyle ya. Sonra şuraya yüzün koyu çekilir. Yani biraz katlanmış olsun.
İçine su gitmeyecek şekilde. Üstlerinden üst attık, içine su gitmez.
Bak şimdi oraya
Pense geldim, pense bu telleri keseceğiz.
Elif!
Burada şeyde vardı, pense var.
ortayı bir getirelim birader, gelecek bir var herhalde. Bir tekere daha getiririz yani. Dur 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 dur.
Buranın içi kar dolu şurası.
Ya dolu olsun, bir şey olmaz. Buharlaşır gider. 12 gün sonra böyle aşağı doğru bir sürüdüm mü oradan akar gider içine.
Atayım mı şöyle?
Mutfaklarına matlarına gider.
Şimdi böyle kaldı yağmurda, içine su dolmasın brandanın kaldıramayız diye. Bu şekilde. Şimdi diğer işlerimize bakabiliriz. Evet arkadaşlar, ben de samanımı hazırladım sabah için. Buradaki işim bitti. Şimdi arkadaşlar koyunları katacağız. Onun dışında da başka bir işimiz şimdilik kalmadı. Zaten akşam oluyor. Artık hayvanları ağla toplayıp katacağız. Şimdi arkadaşlar elektrik olmadığı için telefonlar da çekmiyor. Şöyle göstereceğim şimdi.
Buradan yukarısındaki bütün köylerde elektrik yok. Elektrik olmadığı için buradaki baz istasyonu da şu an çalışmıyor. Çalışmadığı için şu karşıdaki dağın tepesinde bir baz istasyonu var. Bir de şu karşılarda var. Hiçbir baz istasyonu çalışmadığı için telefonlarımız da çekmiyor. İnternet yok. Zaten normal hat da çekmiyor. O yüzden şu tepenin, yani şu mavi çadırın o tarafa geçtiğimiz zaman şehir merkezinden alıyoruz. Ancak böyle iletişim kurabiliyoruz ama yukarılarda hiç böyle bir şans olduğunu düşünmüyorum. Yok yani, bu ilerideki kimseyle irtibat kuramıyoruz. Koyunlarımız da ne yapmışlar? Kuzuları çıkarmıştım anneleriyle biraz dolaşsınlar diye. Hepsi de buralarda yayılıyorlar. Hep çam ağaçlarından kar yağdığından aşağıya eğilmiş. Hayvanlar da onları yiyor. Koyunlar da orada. Evet. Evet arkadaşlar, ben de koyunumu katayım. Bu videomuzda ve karda mahsur kalmamızın ikinci günü de bu şekilde geçti. Mücadelemiz hala devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.